Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz elma şekeri yapacağız kardeşimle. Şimdi malzemeleri sayalım. Elma, çubuklar, iki tane şeker bardağı, bir de su.
Emre. Dubucu.
Evet kızlar. Bugün elma şekeri yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. O zaman önce şerbetini yapmakla başlayalım.
Tamam, ben su koyuyorum.
Önce 2 bardak şekeri koyalım Miray. Birini sen koy, birini Simay koysun. Durun yavaş. Sırayla koyun kızlar. Tamam. Şimdi Simay sen koy. Aferin.
Azını ben, azını Simay.
Tamam. Ay, ay. Tamam. Onu da Simay sen koy. Koy koy hepsini. Aferin. Şimdi bunu ben ocağa koyayım kızlar.
Tamam.
Bu kaynasın orada.
Evet, şimdi şerbetimizi ocağımıza koyduk, kaynamasını bekliyoruz.
Evet. Bu burada kaynamaya devam ederken biz de elmaların çubuklarını takalım o zaman.
Hadi takalım.
Hadi bakalım. Evet, takın bakalım dikkatlice. Simay sen yapmayı biliyor musun?
Ben taktım.
Aferin. İyicene batırdın mı?
Uuu, iyicene batırdım.
Dur Simay, yanlış yerden yapıyorsun kızım. Bak al çubuğunu buraya takacaksın.
Ama biraz koparmamışsız ki.
Tak Simay, bak bak buraya gel, ben sana yardım edeyim.
Oraya takacağım Simay.
Batır. Evet.
Anne.
Tamam, bu oldu. Çok iyi anneciğim. Bak tamam ablası bunu da Simay yapsın. 2 Simay 2 sen, tamam mı? Al bakalım Simaycığım. Al anneciğim.
İki tane çubuk kaldı ama.
Tamam, onlar kalsın.
Da.
Tak bakalım, bak tersten <laughs> yapıyor.
Oraya buraya.
Kızım.
İyi.
<laughs> Tamam, yeni çubuk alalım Simay. Ah, tak onu hadi. Ay dikkat et.
Heh.
Tamam, çok mu batırdınız onu? Tamam. Evet. Bir dakika, tamam kızlar. Şerbetimiz kaynayınca hemen içine gıda boyasını da koyup elmalarımızı batıracağız. Şimdi şerbetimizin kaynamasını bekleyelim.
Tamam.
Simay nereye? Ne alacaksın? Yere düşen çubuğu mu alacaksın? Hadi al bakalım. Hı. Tamam, aferin sana.
Ben...
Kızlar, şerbetimiz kaynamaya başlıyor.
Kaynıyor mu?
Çok az kaldı, evet. Bu biraz kaynadıktan sonra içine de bir tatlı kaşığı limon koyalım.
Tamam.
Şerbetimiz kaynamaya başladı ve bir tatlı kaşığı limonu içine koyuyoruz. Şimdi şerbetimizin kıvam almasını bekliyoruz. Ondan sonra da gıda boyası ekleyeceğiz. Gıda boyasını ekleyelim artık.
Kızlar, şerbetimiz hazır.
Efendim? Hazır. Hadi yapalım.
Hadi bakalım, dikkatlice elmalarımızı batıralım her tarafını. Elinizi yakmayın, tencere sıcak. Yardım edeyim mi? Simay dur, sırayla kızım. Bir dakika, önce bir bunu yapalım. Her tarafını. Tamam. Miray, şöyle tencereyi ben yapayım, sen elmayı çevir içinde. Çevir, her tarafına batır. Hı. Şöyle bak. Heh. Bak bak, aşağıda biriken yerde yapacaksın. Hı. Evet, çok güzel oluyor. Çıtır çıtır elma şekerimiz olacak.
Arkadaşlar, elma şekerler donunca yiyeceğiz biz. Birkaç saat donması gerekiyor.